Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese yeniden merhaba. Son günlerde beni düşündüren bir mesele var arkadaşlar. Sizlere de bu konudan bahsedip sizlerin de fikrini açıkçası almak istedim. Dolayısıyla böyle bir video çekmeye karar verdim bugün. Arkadaşlar ben ilik nakli olduktan sonra biliyorsunuz 7. ay falandı. Aşılarım olmaya başlamıştım. Fakat malumunuz çok geçmeden hastalığım nüksetmişti. Yani belki bir hafta belki iki hafta en fazla, bilemiyorum, tam hatırlayamıyorum. Ama yani aşıyla nüks arasında çok kısa bir zaman dilimi var. Özellikle bu kadar hızlı nüksetmesi normal mi acaba diye çok düşündüm. Acaba aşılar sebep olmuş olabilir mi diye düşünceler geçmeye başladı aklımdan o dönemde. Ancak tabii bu meselenin üzerinde çok durmadım. Tedaviye odaklandım. Ve yakın zamanda da bir arkadaşımızla konuşurken, geçen ay bir kardeşimizle konuşurken, benim tedavi olduğum hastanede tedavi gören bir kardeşimiz hastalığı iki kere nüksetmiş arkadaşlar. İki sefer nakil olmuş, ikisinde de nüksetmiş. İlk nükste aşılardan sonra yine olmuş ama o aralığı tam bilmiyorum, ne kadar olmuş bilmiyorum. Yani birkaç tane aşısını olmuş. Tekrar nüksetmiş, bir nakil daha olmuş. Bu sefer korona aşısından bir tanesini olmuş. Canlı aşılardan birisi. Bu aşıdan sonra yine hastalık nüksetmiş arkadaşlar. Yani bu acaba tesadüf mü değil mi? Yani artık bunu düşünmeye başladım açıkçası. Ancak tabii yine tespite ve ispata muhtaç olan bir mesele olduğu için yine üzerinde fazla durmadım. Fakat en son bu hafta küçük bir hasta kardeşimizin babasıyla bir telefon görüşmemiz oldu arkadaşlar. Onun da oğlu nakilden sonra aşı olmuş ve aşılardan çok kısa bir süre sonra nüks yaşamış. Ve bu konudaki tedirginliğini dile getirdi. Ben baktım ki ya bende de aynı tedirginlik olmuştu. Acaba aşılardan mı oldu? İşte en son konuştuğumuz diğer kardeşimizle de aynı şekilde konuştuk. Onda da yine aşılardan dolayı olabilir mi diye bir tedirginlik vardı. Dolayısıyla bu konuşmalardan sonra gerçekten artık kayıtsız kalamadım arkadaşlar. Bu konuyu biraz deşmeye ve araştırmaya karar verdim. Bunların tesadüf olamayacağını düşündüm artık. Yani olsa olsa tevafuk olur diye düşündüm. Çünkü hepimiz aynı tedirginliği yaşamışız. Acaba aşılarla alakalı bir durum mu var? Yani ilik naklinden sonra aşılar vücuda bir etki mi yapıyor? Veya hastalığın tekrar etmesinde bir unsur mu? Bunu biraz böyle hani öğrenmek açısından araştırmaya karar verdim. Tabii bu öyle basit bir konu değil. Çünkü bir tespit veya bir ispatı da yok. Herhangi bir çalışması var mı yok mu bu konuda onu da bilmiyoruz. Peki bu konuyu nasıl araştıracağız? İşte tam bu noktada sizlerle de bu konuyu paylaşmaya karar verdim arkadaşlar. Sizlerin çevresinde buna benzer durum yaşayan var mı? Veya Bu konuyu sorabileceğimiz, olumlu ya da olumsuz görüşlerini sorup danışabileceğimiz bu konulara vakıf doktor var mı? Veya ne bileyim sizlerden bu konuda bize destek olmanızı istiyoruz. Ayrıca zaten hangi aşılara olmamız gerektiğini planlayan, bize bu konuda yol gösteren enfeksiyon doktorları da mesela hematoloji konusunda çok bir bilgiye sahip değiller. Tam tersi yine hematoloji doktorları, enfeksiyon doktorlarının hani uzmanlığı hakkında bir bilgileri yok. Bu konularda bir bilgileri yok. Aşı konusunda çok yeterli bir bilgiye sahip değiller. Dolayısıyla bu iki bölüm birbirinden tamamen bağımsız bölümler. Ve hani çoğu konuda aslında birbirinden bağımsız hareket ediyor doktorlarımız. Onların suçu değil bu. Yani sistem böyle, eğitim sistemi bu şekilde işlemiş. Sonuç olarak aşı biyolojisi hakkında herhangi bir çalışma yapılmış mı, yapılmamış mı? Bu konuda da maalesef yeterli bilgiye sahip değiliz. Bilmiyoruz. En azından ilik nakli sonrasında hastalığın nüks etmesinde aşıların bir rolü var mı, yok mu? Yani bundan bile emin değiliz. Doktorlar bile aynı şekilde bundan emin değiller. Yani çünkü böyle bir bilgi yok, böyle bir çalışma yok. Olsa zaten doktorlar bunu bilir, ona göre hareket ederdi diye düşünüyorum. Bütün bunları ele aldığımız zaman arkadaşlar, hastalığı tekrar etmiş, nüksetmiş birisi olarak en azından bu durumu sorgulamaya hakkım olduğunu düşünüyorum. Hiç değilse bunun tam tersi ispat edilinceye kadar hani sorgulayabilmemiz lazım, sorabilmemiz lazım, araştırabilmemiz lazım diye düşünüyorum. Çünkü emin değiliz, hiçbir şeyden emin değiliz. Yani bu görüş sadece bende hakim değil arkadaşlar. Az önce ismini zikrettiğim arkadaşlarımda da benzer görüşler hakim. Onlar da tedirgin olmuşlar. Onlar da sorgulamışlar. Acaba hastalık bundan mı tekrar etti, bundan mı nüksetti? Dolayısıyla bu konuyu gerçekten hani sorgulamaya hakkımız var diye düşünüyorum. Çünkü insan bu hastalıkta her şeyi düşünebiliyor arkadaşlar. Yani aklınıza her şey gelebiliyor. Özellikle nüksettikten sonra daha da üstüne düşüyorsunuz. Yani beyninizi sürekli kemiren sorular var. Acaba şundan mı? Acaba bundan mı? Sıkıntı ne? Ya bunun altında bir sebep arıyorsunuz sürekli. Bu durumda aşı olmalı mıyım, olmamalı mıyım diye ikilemde kalabiliyoruz doğal olarak. Bunları dile getirmiş olmam kesinlikle aşı karşıtıymışım gibi algılanmasın. Arkadaşlar böyle bir muradımız, böyle bir düşüncemiz yok. Bizler sadece nüks yaşamış olan hastalar olarak bu konuyu araştırmaya karar verdik. Ben de özellikle sizlerden bu konuda destek talep ediyorum arkadaşlar. Videoyu paylaşarak bize bu konuda ne olur destek olun. Bu durumu yaşayan hastalara ulaşabilmek adına da bu gerçekten önemli bir konu. O yüzden sizlerden tek ricam arkadaşlar, bu videoyu Diğer mecralarda, sosyal medyada, Facebook'ta, WhatsApp'ta veyahut bu tarz gruplarda ne olur paylaşıp bizlere destek olun bu konuda. En azından sizlerin sayesinde bu durumu yaşayan kardeşlerimize ulaşabilmek istiyoruz. Onların da fikrini bu konuda almak istiyoruz. Videoya ulaşıp izleyen ve bu konuda görüş bildirmek isteyen kardeşlerimizin de yorumlarını videoya bekliyoruz. Yaşamış olan kardeşlerimiz de yaşadıklarını yorumlar kısmında bizlere ulaştırırlarsa gerçekten mutlu oluruz. En azından bir görüş birliğimiz olmuş olur diye düşünüyoruz. Bu da bize bazı konularda en azından doktorlarla konuşabilme cesareti verir. Dolayısıyla bu konuyu daha rahat dile getirebiliriz diye ümit ediyorum. Ve bize bu konuda destek olan, destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim bütün hastalarınıza şifalar ihsan eylesin. Diğer bütün hasta kardeşlerimize de Allah'tan şifalar diliyoruz. Bu güzel temennilerle videomuza son verelim. Sizlere Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.